Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Hayal Dünyası.
Ben Masal Dünyası.
Bugün size eğlenceli videolar part üç yapacağız.
Burada da diğer kanallarımız bulunmakta.
Ee, E M H T Bileklik, Milk sıfır dokuz sıfır üç, Şimşek Dünyası İpiroş, Heretik Çöp Değildir ve benim kanalım. Yani şu anda gördüğünüz kanal.
Hayal Dünyası.
Bizim oyunumuz şu şekilde olacak. Bu bir değiştirme oyunu. Buradaki harflerimizi çekiyoruz. Değiş-, bir cümle kuruyoruz ve cümle değişsin mi değişmesin mi? İki tane ceza, iki tane ödül kartımız var bunların arasında buluyoruz. Ee, masal dünyasıyla başlayabiliriz.
Ee, o zaman harf seçiyorum.
Öncelikle harf seçiyor ve göster.
Ee, bakalım. Y harfi çıktı.
Ve bakalım değiştiriyor mu yoksa kalsın mı yoksa ödül mü yoksa ceza mı?
Ee, yarın nereye gideceğiz?
Değiştirecek misin kalacak mı? Bakalım.
Bakalım şöyle.
Eğer değiştirme çıkarsa beş saniyesi var.
Değiştir geldi.
bir, iki, üç, dört.
Ee, yerimiz bence iyi.
Aferin.
Tamam. Böyle kaldırıyoruz.
Ee, bu bitti. Tamam.
Şuraya koyuyoruz.
Şöyle kenara koyalım. Ee, şimdi bunlar.
Sıra sende masal.
Hayal dünyası.
Hayal.
Ee, şimdi önce bunu çekeceğim. Çekiyorum. Bana Ü harfi çıktı.
Kaleden üç tane göndereceğiz.
Ee, acaba değiştiriyor muyum yoksa kalıyor mu yoksa ceza mı ödül mü?
Pardon.
Değiştir.
Ee, kalsın.
Ha, kalsın.
Üzülme, tamam mı? Evet, şimdi masal dünyası çekiyorum.
Hmm, şöyle harf seçeyim. E, birbirini, cümleler birbirini şey yapacak mı?
Yani evet evet öyle yapsın. Biz bunu hiç düşünmemiştik.
E, V.
V harfi. Bak şimdi önce cümleni kur.
E,
<coughs>
V yine aynı yerdeyiz.
Ve şimdi e, değiştirecek misin kalacak mı?
Bakalım.
Değiştirme çıkarsa beş saniyesi var. Göster.
Kalsın geldi.
Aferin. Şimdi ben çekiyorum.
Çek.
F harfi.
F.
Fadime'yi de çağıralım mı? Ee, bakalım kalacak mı yoksa...
Kalsın.
Evet, kalsın çıktı. Ee, şimdi masal dünyası.
Şöyle.
Şu ceza ve ödüllerin gelmesini çok seviyorum.
M.
M harfi. Hemen cümleni kur.
E,
Hadi kur. beş, dört.
e, merak etme gelir.
Ee, şimdi bakalım kalacak mı yoksa gidecek mi yoksa ceza mı ödül mü?
Kalacak mı? Kalsın.
Kalsın çıktığı için çok şanslısın. Ee, şimdi ben çekiyorum. Ee, bakalım hangi harf geldi. Ee, harfimiz D.
D.
Denizli'ye de gidelim mi? Acaba kalacak mı yoksa ödül mü ceza mı yoksa değişecek mi?
Değiştir.
Nedense hepsini de söylemek zorundayım.
Değiştir.
Ee, değiştir.
B.
Ee, harfim neydi benim?
Dört. D, D, D.
Ee, dinar parasını hiç merak ettin mi?
E, tamam. Bakalım. Hadi doğru sıra bana geçiyor ondan.
Evet, sıra sen sende.
Ne yaparız?
Göster kameraya.
Şöyle. İ harfi geldi.
Aferin. Şimdi İ harfine.
E, E,
Acaba kalacak mı? Değiştirecek miyiz?
İ, ya, İ, İ.
Hadi söyle. üç, iki, bir.
İzmir'i düşündüm ama Dinar'ı hiç düşünmedim.
Tamam şimdi kalsın yoksa değiştirdim.
Bakalım kalsın mı?
Ödül mü ceza mı çok merak ediyorum.
Kalsın.
Kalıyor. Evet, ne zaman da kalıyor zaten.
<laughs>
Hayır, şimdi ben çekiyorum. Çektim. Açmaya çalışıyorum. Ee, bana Z.
Z.
Bu ne? Z mi? Evet, Z'ymiş.
Evet.
Z harfi geldi. Zonguldak'a hiç gittin mi? Ee, bakalım değiştir diyor. Ee, Ziyagil'e de gidelim mi? Dedim.
Ziyagil'e de gidelim mi?
Beşten geriye sayabilirdim. Ee, şimdi şey, acaba hangi harf çok merak ediyorum.
E, G.
G harfi çıktı. Onu şöyle alayım.
Şöyle. E, bakalım. Heh, dur daha şey yapmadım. E, gid- gideriz tabii ki de.
Cümleyi kur. Şimdi bunu göster. Görünmüyor şu an.
Kalsın.
Kalıyor o zaman otomatik olarak. Şimdi ben çekiyorum. Çektim. Nasıl çekiyorum? Bir saniye.
Açayım mı?
Açılmıyor. Aç, açtım.
B.
E, B harfi. Buğulem'i de çağıralım. Acaba kalıyor mu? Değiştiriyor muyum? Yoksa ceza mı ödül mü? Bence ceza. Hissettim.
Değiştir.
Değiştirmiş. Harfi neydi benim?
Beş. E, B. D. B.
Ee, hayır B değildi. Dur bir saniye.
Hayır, Buğulem'i de çağıralım mı dedin?
Ha doğru. Buse'yi de çağıralım mı?
B. Bakalım <laughs> da neyse.
Tamam, Buse'nin burada.
Ee, şöyle.
Şu an harfimiz çekiliyor arkadaşlar.
P.
Çekiliyor. P. Buna nasıl bir cümle kuracaksın acaba? Ay bir tane düşmüş.
E, P, P, Perihan'ı da çağırabiliriz aslında.
üç, iki. Evet biz zaten böyle insanları çağırırız.
<laughs>
Şimdi kalıyor mu yoksa değiştiriyor muyuz? Şu ne bu arada?
Kalsın. <laughs>
Tamam kalıyor. O zaman şimdi benim çekmem gerekiyor değil mi?
Evet.
Çok kalınmış. İnşallah ceza değildir.
İnşallah ceza.
Amin. Cezaları rakip belirliyor ama ödülleri e...
Ee, kendimiz biliyoruz.
<coughs> K harfi. Kalemim ve defterimi gördüm mü? Kaybolmuşlar. Acaba değiştiriyor muyum? Kalıyor mu yoksa ceza mı? Bakıyorum şu an açıyorum.
Ee, <laughs> beş, dört,
Değiştir. Kalemliğim nerede? Kalemliğim nerede? Ee, şimdi masal dünyası. Hanımcığımız. Küçük kuzenim benim.
E,
Ö.
E,
Ö. Cümleni kur.
Özlem görmüştü, hatırlıyorum.
Al. Ya da boş ver sen seç. Ben neden aldım ki?
Şunu. Değiştir. E,
Tamam onu değiştire gösterelim.
öbür dolabın altında görmüştüm.
Kaç tane dolap var? Tamam. Şimdi seçiyorum. Bu oyun bitecek mi acaba?
Bitmeyecek gibi gözüküyor.
Şu ceza ve ödüller için gelemeyeceğiz arkadaşlar. Ceza ve ödüller al. Ya fırladı elimden. Nereye gitti? Ha, buradaymış.
Hadi.
A harfi. Ağlama güzelim. Sana emzik vereyim. Ya ya ya. Tamam.
<laughs> Yine bir kavgayı buldu.
Değiştiriyor muyum? Kalıyor muyum?
Değiştirme.
Ya değiştirme.
Değiştir işte. Yani böyle şeyler.
Aydın'a gidelim mi?
Ay, <laughs> bakalım. Aynı.
Tamam, evet. Şimdi göster.
R harfi geldi.
Tamam, R harfi geldi.
Rize'ye gitmek, Rize'ye gitmek daha iyi olmaz mı?
Acaba değiştiriyor musun, kalıyor mu? Bunu da oraya, onların içine koydum. Daha mantıklı olacağı için.
<gasps> Ceza.
Ceza geldi. Tamam, cezayı bölüm sonun.
Ben alıyorum.
Evet, o ceza senin. Bölüm sonunda göstereceğiz arkadaşlar. Ceza bölümünü bekleyin. Ceza en sonda olacak. Onu bekleyin lütfen. Şimdi bende. Arkada çok fazla ses var.
Almak istiyorum.
O ceza sende kalıyor. Ee, şimdi bakalım. Ee, bana da... Ha bir saniye, ben hayır ya.
Ha, sen buradan çek.
Harf çekecektim. Özür dilerim. Bunu gördüm. Ha yanlışlıkla bunu mu çekmişim? Özür dilerim.
Ha, sen oradan çekmişsin.
Tamam. Zaten ceza olunca görürüz. Tamam şimdi ee, harfimiz ne? Niğde'ye gidelim mi?
<laughs> Hep bir yere gidiyoruz hep.
Tüm şehirlere seksen bir il geziyoruz arkadaşlar. Sizi de çağırırız.
Kalsın mı? Yoksa kalsın, değiştirsin mi? Yani.
Kalsın.
Aha, süper, harika. Çok mutluyum şu anda.
Tamam. Şimdi harfimiz seçiliyor.
O.
U harfi.
<laughs>
beş.
Urfa'ya gitmiş miydin? Ha, dur. Urfa'ya gitmiş miydin? Evet.
Tamam, sakinim.
Urfa'ya değiştir.
İnşallah ceza değildir.
Ee, uzun bir kalem miydi kaybettiğin kalem?
Tamam. Şimdi ben de onu oraya koy. Şşt. Kankamız geliyor. Ya o aldıysa? Acaba değiştiriyor muyum yoksa kalıyor mu?
İnşallah değiştir.
Ya. Kalsın, kalıyor. Ee, şimdi sen de.
Çok eğlenceli gidiyor oyun.
Bu oyunları çok seviyoruz ve siz de oyun önerilerinizi bize yazabilirsiniz.
J. J.
Evet, bununla nasıl bir şey bulacaksın?
Çare mi geliyor?
Ha, pardon sen dedim. Çok üzgünüm.
Dur bir dakika bakmam lazım.
Ya bir tane onu aldın ama. Aldın, aldın.
Ama ama açmadım ama açmadım ama açmadım.
Hayır, hayır aldın. Aldın, aldığın şey o senin.
De, değiştir. E, e, j, j, Jong <laughs>
Değiştiriliyor. Yongurda.
j, j, e, jimnastik kursuna, kursuna mı gidecektik bugün?
O zaman şimdi sıra bende. İnşallah gitmeyiz jimnastik kursuna da. Ah. Tamam neyse bir şey demeyeceğim. Açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Açıl. Açıl.
Açayım mı?
Ya açılmıyor. Tamam bu ne harfi? İ harfi.
İ harfi ne iki defa geldi?
Ha diğeri I'ydı, ben onu iyi yapmışım yanlışlıkla.
<laughs> Neyse onu I olarak.
İ, iğrenç.
Ne?
İğrençmiş. Evet iğrençmiş diyorum. Kalsın evet iğrençmiş kalıyor. Sende.
Keşke iğrenç olmasaydı.
E, açıyorum şöyle.
O anda uçarak eğer
E. E. Peki nereye gideceğiz?
sen de seksen bir ilden birine gidiyoruz.
Ödül.
Ya ödül mü? Tam ödülü de al. Sana her şey çıkıyor da bana.
Dur hayır, bunu buraya koyacağız, ödülü alacağız.
Ha doğru. Ee, iki tane kaldı. İkisi de umarım bana gelmez. Yani ödül bana gelsin de ceza gelmesin arkadaşlar.
Ceza bana gelir yani çok.
Hatta ceza hiç kimseye gelmesin.
Ben çok ama illaki bir tane gelecek yani.
Ceza belki kaybolmuştur, ne biliyorsun.
<laughs> Ceza kaybolmadı. Madı madı madı. Belki yazmamıştık cezayı.
Yazdım diye hatırlıyorum, bilmiyorum. Yazmamış da olabilirim.
Hadi hadi.
Ha, açmaya çalışıyorum. Ha, yırtılmış da o yüzden açamamıştım. H. Hatay'a gidelim.
Ya yeter artık, bir yere gitmeyelim. Kalsın mı değişsin mi?
Şimdi
Açayım mı?
ne değiştir.
Beş. Beş.
H.
Dört.
Hilmi'ye gidelim mi? Hilmi insan olarak Hilmi bu arada.
Hilmi tamam.
Hilmi diye bir şey yok zaten. Evet tamam. Ceza ceza ceza. O ne? O mu? Ben onu yuvarlak zannettim.
Oh.
Bir saniye göstereyim.
Oh.
Yuvarlak.
E, oh. O zaman hadi Hilmi'ye gidelim. Bakalım kalsın mı?
Hadi şimdi al. Bakalım ne çıkacak. Şimdi şunları da. Ceza çıktı.
Yok artık ama ya.
Yaşasın arkadaşlar. Tamam, ceza kartını al.
İnşallah ödül de bana çıkar.
Tamam, artık diğer bir tane ödülümüz kaldı. O ödül de umarım bana gelir.
İnşallah bana gelip iki cezayı sana yaptırırım.
Öyle olmuyor.
Hayır, ceza vermek var ya.
Zaten sana ödül geldi yani. Ama ceza önce geliyor. Cezaları yaptıktan sonra ödülü kullanıyorsun.
Ceza ne, nereden geldi? Buradan mı geldi bana?
Sana iki tane ceza geldi ya. Bir tane de ödül geldi ya.
Hı? Eğer bu, bu ödülü ben alırsam sana iki, iki cezamda.
Hayır olmuyor. Önce cezalar yapılıyor çünkü. Lüleburgaz'a da gidelim mi dedim.
Ne?
Ama Lüleburgaz'a da gidelim mi dedim. Acaba acaba değiştir kalsın mı yoksa ödül mü?
Yok artık bir yere gitmeyelim ya.
Değiştir. Benim harfim neydi bu arada? <laughs> Libya'ya gidelim mi? Sen de.
Gitmeyelim abi.
Sen de.
Gitmeyelim.
Evet, şu an on birinci dakikaya giriyoruz arkadaşlar.
On bir dakika dur.
Girdik bile. Evet, şimdi S harfi.
S.
Evet, şimdi S harfiyle devam ediyoruz. Şimdi cümle kur değiştir değiştirmeye.
E,
Hadi hızlı ol.
Seviller de gelecek mi? Yani gelmeyeceklerse ben gelmem.
Onu bilmiyorum. Neden gelmesin onu anlamadım ama tamam. Şimdi hızlı olalım artık. Işık hızıyla bitirmemiz gerekiyor bu oyunu.
Ödül.
Ya gerçekten mi? Bana hiçbir şey gelmedi.
Gerçekten bak ya.
Tüm ödüller ve cezalar masal dünyasında. Önce cezaları yapacağım. O ödül olarak ne yapacak acaba? Çünkü cezalar önce yapılacak. Ödül olarak ne yapabilir?
Evet. Ödül olarak sana senin ceza.
Bana ceza verebilir. Tamam evet. Şimdi e, ceza bölümüne biraz sonra geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden hazır olalım. Harflerimizin bitmesi üç tane kaldı. Yanlışlıkla fazladan kalsın ve değiştir yapmışız. T. Tülin teyzeyi de çağıralım mı? Acaba değiştiriyor muyum, kalıyor mu?
İnşallah değiştirirsin. Tülin teyze kim Allah aşkına ya?
Tülin teyze benim.
Hiç tanımadığım bir insan olsun, tamam mı? Değiştir. Tülay teyzeye de gidelim mi?
Güzel teyze.
Tülay ve Tülünümüz. Tülün. Tülinimiz. Tülin.
Bakalım.
Acaba bu harf ne? Çok merak ediyorum.
Bir dakika, neden kalsın geldi?
Ha, karışmış olması lazım. Tamam. Bu son harf.
Son harf.
Son harf masal dünyasında arkadaşlar.
C.
Şimdi cezalar ve ödüllere geçeceğiz. C hemen.
C, C sana ceza ceza vereceğim sana.
on, dokuz, dokuz. Şimdi kalsın mı değiştirme? Umarım ki değiştirdir arkadaşlar. Neymiş? Değiştir olsun.
Değiştir gelsin. Kalsın.
Kalsın. Şimdi hadi arkadaşlar görüşürüz. Cezaya geçelim mi?
Geçelim.
Sen de yap.
Sabiş.